Catch 'em all.
Merhaba arkadaşlar, uzaktan eğitim için oluşturduğumuz eğitim serisinin dokuzuncu dersine hoş geldiniz. Bu dersimizde yepyeni bir oyun ile karşınızdayız. Yine yapay zeka öğrenmelerine devam ediyoruz. Scratch üç ile labirent çözen kedi oyunu yapacağız. Peki oyunumuz nasıl çalışıyor? Oyuncunun oynadığı oyunu öğrenip labirentten kurtulan bir oyun tasarlayacağız. Başlangıçta kedi kuklamız hiçbir şey bilmeyecek. Oyuncunun klavyeden girdiği kontrol komutlarını sağ, sol, yukarı, aşağı bu bilgileri hafızasına kaydedecek. Boşluk tuşuna basıldığında da kedi başlangıç noktasından bitişe oyuncunun ona öğrettiği adımlar ile oyunu tamamlayıp labirentten kurtulacak. Hadi gelin bunun çalışma mantığını daha detaylı inceleyelim. Sahnemiz budur arkadaşlar. İki tane değişken oluşturuyoruz. Adım sayar ve adım sırası değişkenlerini oluşturuyoruz. Bir de adım listesini oluşturuyoruz. Burada da sağ, sol, yukarı, aşağı gibi bilgileri öğrenip tutacağız. Dediğim gibi kedi başlangıçta hiçbir şey bilmeyecek. Ona biz işte klavyeden hangi bilgileri giriyorsak onları hafızasına, liste bilgisine buraya ekleyecek arkadaşlar. Biz hangi bilgileri, mesela birinci sırada sağ tuşu, ikinci sırada sol tuşu şeklinde devam edecek. Oyuncunun klavyeden girdiği bilgileri görmüş olduğunuz üzere sağ, sol, yukarı, aşağı. Bu bizim kedimizin hafızası. Yani ona öğrettiğimiz yer bilgileri kaydediyor ve boşluk tuşuna bastığımız anda kedi kuklamız bu labirentin içerisinden acaba ona öğrettiğimiz bu yöntem ile oyunu bitirebiliyor mu? Gelin isterseniz lafı daha fazla uzatmadan oyunu sizlerle tanıştırayım. Hemen oyunumuzu çalıştıralım arkadaşlar. Şöyle büyüteyim ekranı. Çalıştır dediğim anda görmüş olduğunuz üzere burada herhangi bir içerik yok. Kedimiz hiçbir şey bilmiyor ve oyunu sizler için ben oynuyorum. Hemen bakın, adımlara dikkat edin. Listeye ben klavyeden sağ ok, sol ok tuşlarına bastığım anda ne yapıyor? Bilgileri kaydediyor arkadaşlar. Bakalım oyunumuzu bir bitirelim. Kedimiz ben boşluk tuşuna bastığımda benim hazırlamış olduğum bu labirentten kendisi çıkacak mı? Şimdi boşluk tuşuna basıyorum. Görmüş olduğunuz üzere kedimiz labirentten başarıyla çıktı arkadaşlar. yüz yirmi beş adımda oyunu başarıyla bitirdi. Peki bu oyun nasıl yapılır? Şimdi ona geçiyoruz. Oyunun içerisinde çalışma kodları, komutları var. Scratch üçün ana ekranı bu şekilde gözüküyor. Birazcık karmaşık gözükebilir ama bu gözünüzü korkutmasın. Scratch iki ile hemen hemen aynı, herhangi bir fark yok. Sadece sahneyi buraya almışlar, kuklaları buraya almışlar ve kodları daha rahat yazabilmemiz için ortaya almışlar ve menüler yine şuradaki sol tarafta yer almakta arkadaşlar. Menüleri daha rahat kullanmamız için güzel bir tasarım yapılmış arkadaşlar. Hemen şimdi kodları daha anlaşılır bir hale getiren bir not hazırladım sizler için. Bu notta algoritmayı anlatıyor. Yani kodları yazıyoruz ama bu kodları anlamadığımız zaman biz bir problemi, bir sorunu çözemeyiz. İşte algoritma bizim bu problemleri anlayıp bu sorunu adım adım çözmemize yarıyordu arkadaşlar. Ve ilk komutumuz başla, adım sayar değişkeni oluştur, adım sırası değişkenini oluştur ve bunları sıfır yap. Adım listesinin hepsini sil. X'i başlangıçta eksi iki yüz bir ve y'sini de seksen dokuz konumuna getir. Şuradaki komutların adım adım ne olduğunu arkadaşlar sizler için buraya açıkladım. En sonunda da ön katmana geliyor diyor. Bu katman durumlarını kodları oluştururken daha rahat anlayacaksınız. Sağ ok tuşunun komutlarını buraya yazdım. Sol ok. Zaten bunlar benzer. Sadece yönleri değişiyor. Burada bilmeniz gereken doksan derece yönünün sağ tarafı olduğunu, eksi doksan derece yönünün sol taraf olduğunu unutmayın. Ve sıfır yönünün de yukarı taraf, yüz seksen derece yönünün de aşağı taraf olduğunu unutmayın. Bunları neden bu kadar böyle rakamlar verildiğini oyunu yazarken anlayacaksınız arkadaşlar. Bir de boşluk tuşuna basıldığında bizim bu bilgilerimizi, kaydettiğimiz bu bilgileri adım adım yaptıracak olan algoritmamızı yine son sayfaya yazdım arkadaşlar. Bu notları videonun açıklama kısmından ulaşabilirsiniz. Şimdi hep birlikte oyunumuzu, sahnemizi, labirentimizi yapmaya başlayalım. Dosyadan yeni boş bir Scratch dosyası açıyorum. Bunun üstüne yazayım mı diyor. Kapatıyorum. Leave diyorum. Buradan ayrılsın. Bunları da kapatalım. Hemen Scratch üç dosyamızı sıfırdan açıyoruz arkadaşlar. Sahnemiz geldi. İlk yapacağımız olay buraya bir labirent. İnternetten hazır labirent de alabilirsiniz. Sıfırdan kendiniz de çizebilirsiniz. Benim internetten indirdiğim, daha önceden indirdiğim hemen bir labirenti buraya alalım. Şurada bakın görmüş olduğunuz üzere bilgisayarımdan kuklayı yükle, kendi kütüphanesinden ve de çizebilirsiniz sıfırdan arkadaşlar. Biz şimdi bilgisayarımızdan bu labirenti yükleyelim. Resimler klasörüne dokuzuncu dersin içerisinde ekledim. Bunu açıyorum. Sahneye geldi. Bunun görünümünü ayarlayabilirsiniz. Büyütebilirsiniz, küçültebilirsiniz. Mesela şurada yüz elli gibi bir büyüklük versek ne yapacak? Sahnede yüz elli derece büyüklüğünü getirecek. Az bulmuşsanız mesela birazcık daha büyüklüğünü ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Şu şekilde oluşturalım. Hatta bunu yüz elli büyüklüğüne tekrar getirelim. Çünkü sol tarafa da sol tarafa da şuraya da listemizi ekleriz. Daha doğrusu listenin içerisinde bilgiler kaydediliyor mu, kaydedilmiyor mu sahnede sizlere daha rahat gösterebilirim arkadaşlar. O zaman hemen bir de listemizi oluşturalım hızlı bir şekilde. Ne listesi oluşturacaktık? Listemizin ismi neydi? Adım listesi oluşturuyorum. Tüm kuklalar için. Bir tane adım listesi ve burada bizim adımlarımızı sayacaktık. Şimdi kedi kuklamız görmüş olduğunuz üzere sahnenin arkasında kaldı. Biz bu kedi kuklasına kodları yazıyoruz bu arada.
Hemen tıklandığında komutunu alıyorum. Şuradan olaylardan tıklandığında komutunu sahneye alıyorum. Neye tıklandığında? Yeşil bayrak butonuna tıklandığında kedimiz ön katmanda gözüksün dediğimizde, çünkü iki tane katman var, labirent ve kukla diye. Bunu çalıştırdığımız zaman ne yapacak? Kediyi ön katmana getirecek ve bunu birazcık ne yapmamız gerekiyor? Kedi kuklasının büyüklüğünü küçültmemiz gerekiyor. yirmi beş yapsam acaba nasıldır? Bu labirentin arasından geçer mi? Geçer. yirmi yapsak sanki daha rahat nedir? Geçecek arkadaşlar. Ön katmana alma olayını başarıyla gerçekleştirdik. Şimdi hangi olaya geçeceğiz? Boşluk tuşuna basıldığında veya sağ ok tuşuna basıldığında komutları bir yazalım. Mesela sağ ok tuşuna basıldığında ne olmasını istiyoruz? Kedimizin sağ tarafa doğru hareket etmesini. Önce sağ yönüne doğru dön dememiz gerekiyor. Burada doksan derece yönü, bakın görmüş olduğunuz üzere çemberin etrafındaki açılardan kaynaklıdır bu dereceler, buradaki değerler. doksan derece yönüne doğru dön dediğimiz zaman sağ tarafa doğru dönecek. Ve ileri git dediğimiz zaman da kedimiz ileri gidecek. Önce buraya kadar olan kısmı bir çalıştıralım. Kedimiz ileri gidiyor mu? Klavyeden bakın sağ ok tuşuna basıyorum ve kedimiz ileri gidiyor. Şimdi yeşil bayrak butonuna tıkladığımızda kedimizin başlangıç noktasında olmasını istiyorum. Yani şuradaki kırmızı noktada yer almasını istiyorum. Bunu nasıl sağlayacağım? Yine şurada X, Y koordinatları var. Bakın yeşil bayrak butonuna tıklandığında kedimiz eksi iki yüz beş ile seksen konumunda olsun. Bakalım gerçekten de öyle mi? Şuraya getirmiş olalım. Kedimizi yeşil bayrağa tıklıyoruz. Bakın ilk konumunu, buradaki değerleri nasıl ayarlamışsanız kedi oyun başladığında orada yer alır. Dolayısıyla bunu başarmış olduk. Şimdi doksan derece yönüne dönecek ve on adım gidiyor. Peki şu labirentin çizgilerine değdiği zaman ne yapsın? Geçemez. Yani bunu bir duvar olarak algılaması gereken komutu yazalım. Eğer kedimiz, eğer kedimiz buradaki siyah renge değerse, yani algılama menüsüne geliyorum. Algılama menüsünden dokunuyor mu? Kodunu alacağım. Yani renk seçeceğiz buradan. Hangi rengi seçeceğiz? Siyah rengini. Genelde bakın şu şekilde seçim yaparsanız, buradaki rengi direkt seçerseniz onu algılaması daha iyi olur. En kolay bu şekilde buradaki renk tonunu ayarlayabilirsiniz. Peki renk tonumuzu ayarladık. Ne yapmasını istiyoruz? on adım geri gitsin. Yani geri git komutu yok burada. Ne diyeceğiz? Değerlerimizi eksi on dediğimiz zaman kedimiz on adım geriye gitmiş olacak arkadaşlar. Bakalım yeşil bayrak butonuna tıklayayım.
Sağ tarafa doğru ilerliyorum. Görmüş olduğunuz üzere labirentten geçemedi. Sağ ok tuşunun komutları bu kadardır arkadaşlar. Hemen aynısının aynısını sol ok tuşunun. Bu arada diğerleri için de aynısını yapacağız ya. İsterseniz adım listesine eklediğimiz komutu da sizler için ekleyelim. Nedir? Adım listesine sağ kelimesini eklesin. Ne eklesin? Şimdi kaç kere bastığımız ya da neye bastığımızı tutacak. Sağ ok tuşuna bastığım zaman sağ kelimesini adım listesine eklesin. Bakalım, sağ tuşa basıyorum. Görmüş olduğunuz üzere kaç kere sağ tuşa basarsam buraya sağ kelimesini yazıyor. Yani sağ tarafa gittiği bilgisini tuttuğum not defteri gibi düşünebilirsiniz. Liste şeklinde düşünebilirsiniz. Yine yeşil bayrak butonu tıkladığımda bu listenin de tertemiz olmasını, yani üzerindeki her şeyin silinmesini istiyorum ve yeşil bayrak komutuna ne yaptık? Bu kodu yazdık arkadaşlar. Çalıştıralım, bakın görmüş olduğunuz üzere listeyi temizledi. Yani sağ ok tuşuna bu kodları yazdık ya. Aynısını kopyalıyorum. Sol ok içinde yapıyorum. Yani sol ok tuşuna basıldığında bu sefer yönünü ne yapacağım? Sol tarafa doğru çevireceğim. Görmüş olduğunuz üzere çevirdim. Ya da eksi doksan da yazabilirdik buraya arkadaşlar. Peki yine on adım gidecek ve şuraya sol yazacağız. Hızlı bir şekilde bu değerleri yazıyorum. Diğerleri aynı. Herhangi bir değişiklik yapmıyorsunuz. Şöyle sahneyi biraz küçülteyim. Daha rahat görün. Şimdi nereye yapacağız? Aşağı ok tuşunu hemen aşağı yönü seçiyorum. Şu oku şöyle aşağıya doğru getiriyorum ya da yüz seksen değerinde yazabilirdik. Şuraya aşağı komutunu yazıyorum. Şöyle yazmış olduğum, düzelttiğim kodları buraya alalım. Şunu da biraz yukarıya alalım. Toplayalım yani sahneyi. Şunun aynısını tekrar kopyalayalım ve yukarı komutumuzu yazıyoruz arkadaşlar. Aşağıya yazdık. Şimdi yukarı yönüne ne yapalım? Kedimizi çevirelim. Sıfır yönüne çevirdim. on adım gitsin ve buraya da yukarı komutunu giriyoruz. Ve oyunumuzu çalıştırdığımız zaman bakın sağ tarafa basıyorum, sağ yazıyor. Sol tarafa basıyorum, sol yazıyor. Aşağı diyorum, aşağı. Yukarı diyorum, kedim yukarı ne yaptı? Bütün değerleri, klavyemdeki bilgileri hangi tuşa basarsam hem listeme yazdırıyorum hem kedimi hareket ettirme kodlarını başarı ile gerçekleştirdim arkadaşlar. Şimdi burada çok önemli bir şey var. Burada kaç adım attığımızı tutacak bir değişken oluşturmamız lazım. Daha doğrusu notlarımızı incelediğimizde bir bakalım. Neler oluşturmuşuz? Bir adım sayar, bir de adım sırasını tuttuğumuz bir değişken oluşturuyorum. Bunlar bana neden lazım? Kaç adım attığımı bir kere saymam gerekiyor. Bir de adım sırası değişkenimi de şurada hemen kodlardan göstereyim. Bu aradaki işlemi boşluk tuşuna bastığımda tekrar ettirmem gerekiyor. Yani adım sırası adım sayısına eşit olduğu olana kadar şu arada yazmış olduğum bütün şartları gerçekleştir diyorum.
Bu kodu yazacağız ve yapay zekamızı oluşturmuş olacağız arkadaşlar. Şu ana kadar hafızaya bilgi kaydetme işlemini başarıyla gerçekleştirdik. O zaman hemen adım sırası ve adım sayar değişkenlerimizi hızlı bir şekilde oluşturalım. Bir değişken oluştur. Adım sayar. Şuradaki değişkenin ismini de değiştirebilirsiniz. Adım sırası diye iki tane değişken ne yaptık? Oluşturduk. Adım sırası diyorum. Ve değişkenlerimi burada oluşturdum. Şuradaki tik tuşuna bastığınız zaman sahnede bu değişkenleri görebilirsiniz. Kaç adım attığımı nasıl hesaplayabilirim? Önce bir kere bu değişkenlerimiz yeşil bayrak butonuna tıklandığında ne olacak? Sıfır olacak. Bunu bir ayarlayalım. Şöyle sahnede de şu kodları şöyle ayarlamış olalım. Peki bunu yukarı alalım. Sıfır olarak ayarladık. Kaç adım attığımı nasıl hesaplayacağım? Sağ ok tuşuna bastığımda mesela bu değişkeni bir kere artırsın değil mi? Ya da sol ok tuşuna bastığımda yine bu değişkeni bir kere artır dediğim zaman ne olacak? Adımlarımı teker teker saydırmış olacağım. Yine aşağı ve yukarı oklarına da aynı komutu ekliyorum arkadaşlar. Bir kere değiştir ya da bir kere artır. Scratch ikide bir kere artır şeklindeydi. Burada da bir kadar değiştir şeklinde nedir? Kod bloğunu tanımlamışlar. Aynı kod bloğu. Pek bir fark yoktur. Bir bakalım adımlarımızı sayıyor mu? bir, iki, bakın görmüş olduğunuz üzere kaç kere klavyeden basarsam ne yapacak kedimiz? O kadar şuradaki listemin uzunluğu kadar ne yaptı? Değerimi buradaki değişkende tutabiliyorum. İşte bu sayı bizim için neden önemli? Şuradaki birinci sıradaki komutu kediye yaptırmam için önemli. İkinci sıradaki komutu eğer diyeceğim koşulumu oluştururken adım listesinin birinci sırasındaki kelime sağ kelimesine eşit ise ne yap diyeceğim? Sağ tarafa git. Eğer sol tarafa eşit ise sol tarafa git. Aşağı kelimesine eşitse aşağı, yukarı kelimesine eşitse yukarı şeklinde kodumuzu yazacağız arkadaşlar. Bir de buradaki kedi kuklamıza bakın, dikkat edin. Oyunu ilk çalıştırdığımda öyle değildi. Bakın ters döndü. Bu şekilde kedinin eğer sahnede ters dönmesini istemiyorsanız bunun ayarını şuradaki yönden değiştirebilirsiniz. Yani bakın şurada üç yüz altmış derece kedimiz ne yapıyor? Dönüyor. Eğer bunu sağa sola dön şeklinde ayarlarsanız kedi böyle tepe taklak atmaz. Yine yukarı aşağı şekilde ilerleyebilir arkadaşlar. Hemen bunu bu şekilde ayarlayalım. Ben genelde böyle seviyorum. Bilginiz olsun. Yani yukarı aşağı giderken kedimizi tepe takla attırmadan ne yapmış olacağız? Sahnemizde ilerletmiş oluyoruz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şimdi hepsini yaptığımıza göre esas bunların şartını oluşturabileceğimiz bir şeye geçiyoruz. Yani nedir? Bunu artık bu listeden okuyup kedinin ona göre hareket etmesini istiyorum. Hemen olaylarımı oluşturuyorum. İlk olayımız nedir? Boşluk tuşuna basıldığında. Boşluk tuşuna basıldığında ben ne yapılmasını istiyorum? Hemen bakalım. Önce kedimin başlangıç noktasına gitmesini istiyorum. Tamam mı? Hemen onu oluşturalım.
Kedimin önce başlangıç, yani şurada girmiş olduğumuz değeri gitmesini istiyoruz. Yani x, y koordinatlarını boşluk tuşuna basıldığında bu koordinata gitsin, değil mi? Şöyle kodları biraz küçültürsem daha rahat kopyalama işlemini gerçekleştiririm ya da sürükleme işlemini gerçekleştirebilirim. Şimdi kodu sizin görebileceğiniz seviyeye kadar sahnede büyüttüm. Şimdi boşluk tuşuna basıldığında buraya geldi. İlk yapacağımız iş bizim bu adım sırasındaki, yani bu listeyi birden saydıracağımız için adım sırası değişkenim birden başlasın. Çünkü neden? Başlangıçta biz onu sıfır olarak nedir? Ayarlamıştık. Şimdi adım sırası değişkenimizi bir olarak değiştiriyorum. Hemen. Peki bir yaptık. Ne diyoruz bundan sonraki şarta bakalım hemen. Eğer adım sırası eşittir adım sayarsa bu aradaki işlemleri olana kadar tanımla. Bakın burada bir şart bloğu oluşturmuşuz. Sağ tuş için, sol tuş için yine bir şart bloğumuz var. Aşağı tuşu için yine bir kontrol bloğumuz ve yukarı tuşumuz için, yani dört tuş için dört farklı blok yaptık ve bunların da ne işe yaradığını yanlarına yazdım. Kodları yaparken de teker teker açıklayacağım. Ama biz önce şunu oluşturacağız. Adım sayısı adım sırasına sayara eşit olana kadar bu aradaki işlemleri yap komutunu hemen alıyoruz. Çünkü bunu bir döngü yapacağız. Kaç kere tekrar ettirdiğimizi oradaki değer kadar tekrar ettiriyoruz. Ve şart bloğumuzda neymiş? Adım sırası adım sayara eşit olana kadar bu işlemleri nedir? Gerçekleştir. Ne zaman bu ikisi birbirine eşit olursa bu işlemi nedir? Durdur şeklinde düşünebilirsiniz. Hemen eğer ise komutunu alalım. Eğer ise ne eğer ise eşittir. Bir şeyi bir şeye eşitlememiz gerekiyor. Yani şu değerin bu listenin içerisinden şimdi değer okuma koduna geçiyorum. Bu listenin içerisindeki bu listenin içerisindeki birinci sıradaki değeri nasıl alıyoruz? Bakın şudur. Adım listesinin birinci sırasındaki eleman nedir? Mesela sağ. Bu sağ kelimesine eşit ise ne diyeceğim? Sağ tarafa git. Eğer sol kelimesine eşitse sol tarafa şeklinde sıralayacağım. Peki buradaki sıra numaramı hangisi oluşturuyor? Adım sırası şeklinde düşünebilirsiniz. Hemen kontrol bloğumu oluşturuyorum. Eşit ise bunu alıyorum. Bu öğemi buraya yerleştiriyorum. Hangi kelimeye eşitse sağ tarafa eşitse sağ kodunu yazacağız. Peki kopyasını çıkartalım. Bu sol kelimesine eşit ise ne olacak?
Hepinizin bildiği üzere sol tarafa nedir? İlerleyecek. Peki kopyasını tekrar çıkardım. Aşağı kelimesine eşitse aşağı kodlarını yazacağım. Yukarı kelimesine eşitse de yukarı kod bloklarını hep birlikte oluşturacağız arkadaşlar. Yukarı şeklinde nedir? Kodlarımızı oluşturuyoruz. Şöyle durdurayım oyunu ki burayı seçip durmasın sahnede. Peki sağ tarafa benim gitme koşulum neydi? Şuradaki bakın menüden faydalanabilirsiniz. Sağ ok için ne yapmıştık? doksan derece yönüne git. Sonra on adım ileri git. Ondan sonra siyah renge geldiğinde tekrar ne yapıyorduk? Geri git şeklinde biz bunu yapmıştık. Sadece şu aradaki iki kodu nedir? Almayacağız. O yüzden biz sıfırdan kendimiz oluşturalım. Hem de bir hatırlayalım. Sağ tarafa gitme yönü nasıl oluşuyordu şeklinde. Önce ne yapacağız? Sağ tarafa doğru yöneleceğiz. Zaten nedir? Sağ tarafa doğru yönelmiş. Ne diyeceğiz? on adım git. Bu kadar. Sağ tarafa gitme kodu bu kadar. Sadece siyah çizgiye geldiğinde ne oluşturuyorduk? Eğer ise, hemen eğer ise kod bloğunu alıyorum burada. Şartımızı oluşturuyorum. Eğer kedimiz algılama menüsünden siyah rengi algılıyorsa ne diyeceğiz? on adım geri gel diyeceğiz. Hemen onu oluşturuyorum. Algılama menüsünden şuradan siyah rengi seçiyorum ve eksi on adım hareket menüsünden de eksi on adım şeklinde ne yapacağız? Burada kodumuzu oluşturuyoruz arkadaşlar. Bu kadar. Sağ ok için yazacağımız kodlar bu kadar. Bunun kopyasını çıkartırsanız aynısını, aynısını sol menüsü içinde nedir? Gerçekleştiriyoruz değil mi? Durduralım şu oyunu. Aynısını sol menüsü içinde ve bunun aynısını aşağı menüsü içinde, yani aşağı tuş için ve yukarı tuş için nedir? Gerçekleştireceğiz. Şimdi bakalım buradaki değerleri ayarlamam gerekiyor. Sol tarafa doğru gitmesi gerekiyor değil mi? Kedimizin hemen hop sol tarafa doğru yönlendirdim. on adım eksi on adım. Aşağı gidebilmesi için neydi? Sadece bakın yönlerini değiştiriyorum arkadaşlar. Kedinin yönlerini. Yukarı doğru gidebilmesi için de yukarıya doğru git komutunu nedir? Kullanıyoruz. Ve kodlarımızı oluşturduk. Bitti. Bu kadar. Hemen büyütelim oyunumuzu, durdurup çalıştıralım. Görmüş olduğunuz üzere herhangi bir bilgi nedir? E, listemizde yer almıyor. Aşağı doğru ilerliyorum. Labirentten çıkalım bakalım gerçekten de kedimiz bizim. Hatta şu boş köşeye doğru gideyim. Dikkat edin, o köşeye doğru ilerleyecek mi kedimiz? Yani siz o kediye Labirentten nasıl çıkması gerektiğini öğretirseniz o şekilde sizin atmış olduğunuz adımları tekrar edecek arkadaşlar. Tabii bu oyunu daha profesyonel bir şekilde ne yapabiliriz? Geliştirebiliriz. Şurada ne kadar ileriye de tıklasam gitmedi. Çünkü buradaki labirentin büyüklüğüyle alakalı. Hemen onu da ayarlayalım. Kediyi küçülte, ya kediyi büyüteceksiniz ya da labirenti büyüteceksiniz. Ben size şu menüyü gösterebilmek için labirenti küçültmüştüm ya. Labirentle hiç oynamayalım. Kediyi birazcık küçültelim. Mesela on beş yapalım. Kediyi birazcık daha küçültelim. Bakalım o aradan geçebilecek miyiz? Şimdi bakın geçiyoruz. Bunu da öğrenmiş olduk. Şu an boşluk tuşuna bastığım anda ne yapacak? Başlangıç noktasından buraya gelecek mi kedimiz yüz otuz iki adımda. Şimdi basıyorum. Ne yaptı? Gelmedi. Neden gelmedi? Hemen bakalım. Hemen bakalım neden kedimiz oradan buraya gelmedi. Bakalım, bakalım, bakalım. Neden gelmedi? Çünkü çok önemli bir şeyi unuttuk. Buradaki değerimizi, mesela adım sayısı değerimiz bir diye. Bunu arttırmadık. Çok iyi ki bu hata oluştu arkadaşlar. Hem daha iyi öğrenme gerçekleşecek. Bakın şurada tek satırlık bir kod bu kadar öğrenmenin çalışmasını engelliyor. Ama çok önemli bir kod. Nedir bu? Adım sırasını bir arttır. Her seferinde benim şurada mesela bir diye değerim. Bir arttırırsam iki olacak ve ikinci satırı okuyacak. Bir arttırırsam üç olacak. Üçüncü satırı okuma kodumdur arkadaşlar. İyi ki bu hata oldu yani. Hemen şuraya geliyoruz. Değişkenlerden adım sırası değişkenimi bir arttır kod bloğunu burada kullanacağız. Hemen adım sırasını bir artır. Görmüş olduğunuz üzere sahneyi büyütüyorum. Zaten kedi gitmeye başladı bile. Ama başlangıç noktasından gitsin. Ya da oyunu bir durdurup başlatayım. En baştan ne yapsın kedimizi bir yönlendirelim bakalım. Önce bir test amaçlı şöyle aşağı doğru gidelim bakalım. Aşağı doğru gidiyor mu? Sanki oyunun bir yerinde bir hatamız var. Bir onu kontrol edelim. Adım sayar değil, adım sırası bakın. Şuradaki e, blokta hata yapmışız. Adım sırasını bir şeklinde ne yapmamız gerekiyor? Ayarlamamız gerekiyor. Hemen çalıştırıyorum. Çok özür diliyorum. Oyunumuzu bir kere çalıştırıyoruz. Bakın şu an kedimiz öğrettiğimiz şekilde labirentimizden çıkacak arkadaşlar. Hızlı bir şekilde oyunumu oynuyorum sizler için. Tabi burada hareket özelliğini kazandırabilmeniz için görünümden sonraki kılığı bütün tuşlara tıkladığınızda geç komutunu da ekleyebilirsiniz.
Bakalım. Şimdi kediyi buraya kadar getirdik. Boşluk tuşuna basıyorum. Görmüş olduğunuz üzere kedimiz adım adım çıkışa yöneldi arkadaşlar. Bugün bir dersin daha sonuna geldik. Neler öğrendik? Kedimize e, labirentten nasıl çıkacağının yollarını gösterdik arkadaşlar. Ve buradaki komutlarımızın nasıl çalıştığını, sağ sol yukarı aşağı tuşlarına basıldığı zaman bu değerleri kaydedebileceğimizi, oradan verileri okuyup bir yapay zeka oyunu yapabileceğimizi öğrendik. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere, sağlıcakla kalın.